Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru erik neye iyi gelir, faydaları nelerdir bunlardan bahsedeceğim. Adı her duyulduğunda iştah açan, rengi ve kokusu ile bir yaz meyvesi olan erik, aynı zamanda yaz mevsiminde güneş altında kurutularak her mevsim tüketilir hale gelir. En az taze meyvesi kadar lezzetli olan kuru erik diyetlerde, iş ve okul atıştırmalıklarında ve pek çok yerde tüketilmektedir. Diyet listelerinde de kuru erik ile karşılaşması, kuru eriğin zayıflamaya yardımcı olup olmadığı sürekli merak edilir. Kuru erik özellikle metabolizmayı çalıştırması ile bilinen bir kuru meyvedir. İçeriğinde bulunan bol lif nedeniyle kabızlığa ve sindirim güçlüklerine iyi gelir. Aynı zamanda kalp dostu potasyum mineralini bolca içermesiyle kalp hastalıklarının önlenmesine de önemli rol taşır. Kuru eriğin faydaları nelerdir? İçerisinde bulunan yüksek potasyum miktarı ile kuru erik kalp sağlığını korur. Ani kalp riskini önler ve kalp ritmini düzenler. Ara öğünlerde kuru erik tüketmek ani açlık krizinin önüne geçer. İçeriğinde bulunan yüksek demir nedeniyle saçların cansız ve kuru gözükmesini engeller, saçları güçlendirir. Lifli bir yapıya sahip olması ve antioksidan içermesi nedeniyle bağırsak dostu bir besindir. Bağırsakları temizler ve sindirim problemini ortadan kaldırır. Kuru eriğin besin değeri oldukça yüksektir. İçerisinde bulunan K vitamini, potasyum, demir ve pek çok vitamin, mineraller ile güzel bir ara öğündür. Bu özellikleriyle kuru erik oldukça enerji veren bir yiyecek olarak karşımıza çıkmaktadır. İçeriğinde A vitamini bulunması nedeni ile göz kusurlarının önlenmesine ve göz sağlığının korunmasına da yardımcı olur. Kuru eriğin içerisinde beta karoten ve antioksidan maddeler bulunur. Bu maddeler kanserli hücrelerin vücuda yerleşmesini önler. Kuru erik vücutta bulunan iltihapların temizlenmesine yardımcı olur. Diş eti problemlerini en aza indirmeye yardımcı olur. Kas ve eklem iltihaplarının giderilmesinde kuru erik oldukça etkili bir besindir. Peki kuru erik zayıflatır mı? Kuru erik tek başına yenilerek zayıflamaya yardımcı olan bir yiyecek değildir. Ancak bir spor düzeni ve diyet ile birlikte tüketilen kuru erik içerisinde bulunan yüksek lif oranı ve laksatif etkisiyle bağırsakların hızlı çalışmasını sağlar.
Bağırsakların hızlı çalışmasına yardımcı olan kuru erik, vücuda giren şeker ve yağların hızlı bir şekilde sindirilmesini ve vücuttan atılmasını sağlar. Bu şekilde kuru erik zayıflamaya yardımcı olur. Ancak gereğinden fazla kuru erik tüketilmesi vücuda fazladan kalori getireceğinden kilo alımına da sebep olabilir. Bu nedenle kuru erik tüketiminde porsiyonlarımıza dikkat etmeliyiz. Kuru erik kabızlık için nasıl kullanılır? Kuru erik içerisinde bulunan yüksek lif oranı bağırsakların düzenli bir şekilde çalışmasına yardımcı olacak, kabızlığa iyi gelecek. Kuru erik kabızlığı için şu şekilde tüketilebilir. 2 adet kuru kayısı ve 3 kuru erik güzel bir şekilde yıkanır. Temizlenen erikler 400 milim suyun içerisinde alınır ve üzeri kapatılarak bir gece suyun içerisinde oda sıcaklığında bekletilmesi lazım. Sabah aç karnına hem eriklerin konduğu su içilir hem de içerisinde bulunan kuru meyveler yenir. Bu yöntem kabızlığın giderilmesine en çok yardımcı olan kürlerden bir tanesidir. Diyette kuru erik ne kadar yenmeli? Genellikle diyet listelerinde bir porsiyon olarak belirtilen kuru eriğin ne kadar yeneceği tamamen kişiye ve diyete bağlı olarak değişmektedir. Örneğin 80 kilo olan bir kişinin zayıflama diyet listesindeki yer alan kuru erik miktarı 65 kilo olan bir kişinin diyet listesinde yer alan kuru erik miktarından farklıdır. Ancak uzmanlar günlük olarak 4-5 adet kuru erik yemenin faydalı olacağını söylemektedir.